Anne. Anne.
Kızım.
Anne bunları hala sığdıramadık ya. Sıkıldım artık.
Çok fazla eşya almışız yanımıza.
Şu topu şuraya koyalım. Nasıl yapacağız anne? Ben istersen sonra üstüne bineyim. Aa, öyle de olmaz ki yürüye, yürüyemem.
Neyse dur bakalım şuraya koyalım şunu.
Bence su, şunu, şunu bence arabayı şuna koyalım.
Arabaya mı yükleyelim hepsini?
Bunu, aa bu sığmıyor.
Aa, tüh, keşke onu önceden şişirmeseydik.
Evet.
Plajda şişirsek daha iyi olurdu. Şu arabayı şuraya koyalım bir.
Anne sen dedin.
Kapatalım. Çantayı sırtımıza alsak. Onu da öyle olmadı.
Yeah, sen sen tut, sen tut ben ben de şey yapayım.
Evet oldu. Gidiyoruz. Ne istiyorsun anneciğim?
Anne oradan bir şey yemek istiyorum.
Tabii ki sağlıklı içeceklerden içebilirsin. Ama dondurma almıştık az önce.
Ama ama ne olur, ne olur. Burası burası bir sürü içecek var.
Tamam hadi ne içeceksen hemen seç, plaja gidelim artık.
Hmm, neli olsa neli olsa. Ee, adlarını unuttum.
Ananas var. Hindistan cevizi var.
Ananas ve Hindistan cevizli.
Tamam. Pardon, kızıma ananaslı ve Hindistan cevizli bir içecek yapabilir misiniz lütfen?
Tabii ki.
Hmm, bak hazırlıyorlar. Biraz bekleyeceğiz. Evet, ananası da koydu. Şimdi sıkacak. Hemen iç içeceğini buradan gidelim olur mu anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım al. Güzel mi tadı? Bak bakalım tadına. Oo, hemen içtin. Çok güzel demek ki.
Evet.
Hadi gidelim şimdi.
Hadi.
Aferin sana.
Havuz, deniz, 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 deniz. Çok güzel bir yer olduğun, olduğunu.
Evet, plaja geldik. Şimdi yer bulmamız lazım. Bayağı da kalabalıkmış. Kendimize bir şezlong bulalım.
Anne merdivenler, merdivenlerden bir türlü çıkamadın.
Evet, burası dolu. Burası da dolu. Aa, kalkıyorlar. Hadi gel buraya oturalım. Kalktılar onlar. Gel biz oraya oturalım kızım.
Tamam anne. A çocuk?
Çocuk onlarla gidecektir. Hadi bakalım. Gel yerleşelim şuraya. Sonra da denize girer bir güzel yüzeriz. Hava da çok sıcakmış.
Oo evet çok sıcak.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Şunları şuraya koyalım. Ay.
Aa, topun kaçtı.
Yok kaçmadı, ben oraya koydum.
Ha, tamam.
Ayakkabılarımı çıkarayım.
Evet.
Hı, tamam. O fotoğrafta da aynı burası gözüküyordu. Fotoğraf aldık ya.
Evet anneciğim.
Ben dondurmamı yiyeceğim.
Şimdi mi yiyeceksin?
Evet sen de güneş kremi sür.
Evet. Güneş kremi sürmem lazım.
Mayamı giyeyim.
Bana güneş kremini verir misin?
Tamamdır. Mayamı giyeyim. Veririm. Aa, burada da dondurma varmış.
Evet, çok güzel görünüyor. Diğerinden daha da güzel bu dondurmalar.
Denesek mi?
Bence deneyelim.
Tamam. Dur veriyorum. Şunları koyabilirsem.
Tamam.
Ek, ek.
Ayakların yanmasın kumdan.
Yo, yanmıyor.
Hadi bakalım. Onu sonra içersin. Şimdi içme. Uykun mu geldi?
Yok. Bir anda bir anda aldım. İçtim. Al.
Evet, ben de şimdi güneş kremi süreceğim kendime. Evet. Tamamdır.
Ne komik oldun.
Hı hı.
Şunu da koyalım. Seninkini de biberimizi.
Evet. Hazırız galiba.
Dondurma da dondurma yiyelim, öyle öyle şey yapalım.
E sen yedin dondurmanı. Bir daha mı yiyeceksin?
Evet.
E buradaki dondurmalar daha güzel. Keşke onu yemeseydin. Neyse. Hava çok sıcak.
E aç.
Dondurma iyi gelir.
Şuralarını sür.
Evet, sürdüm anneciğim.
Dur ben de süreyim. Tamam.
Evet. Şimdi dondurma zamanı.
Kapat.
Hadi bakalım. Neli dondurma yiyeceğiz?
Bilmem. Aa, orada bak bir, bir tane bize yardım edecek birisi yok. Gelsin.
Hmm, evet. Herhalde dışarıda. Evet, geldi. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Nasıl dondurma istersiniz?
Bizi, bir, ben bir tane dondurma istiyorum.
Ben de istiyorum ama e, farklı dondurma denemek istiyorum. Size bıraksam güzel olanlarından e, bana verebilir misiniz?
Hmm. Size söyleyeyim neler oldu, neler olduğunu. Ee, beyaz, sütlü var, çilekli var, çikolatalı var, kurabiyeli var. Ay, yani Oreo'lu, muzlu var ve
Oo, çok severim. Ay, bir an önce tadına bakmak istiyorum. Ay, dayanamayacağım. Yedim vallahi. Oh, ne kadar güzelmiş. <laughs> Bayıldım tadına.
anne sen de iki tane ye.
Kızım, bir tane daha yiyebilirim. Çok güzelmiş tadı.
Hmm. Ne yiyeceksin?
Bilmiyorum. Sürpriz olsun mu?
Alın.
Sen ne yiyeceksin?
Siz neli beğendiniz?
Vallahi ben hepsinin tadına bakarım herhalde gidene kadar.
O o kura, kurabiyeli kurabiyeli sevdiğinize sevdiğiniz için e, size o kura, kurabiyeli olan olan ve şeyden verdim. Anne ben çikolata sosu da istiyorum.
Olur kızım.
Bir de muz üstüne.
Hmm, çok güzel göründü seninki de. Hadi ye bakalım.
Su da seninki.
O.
Hop, aç ağzını şimdi kocaman. Hmm, oo, çok güzel değil mi kızım?
Evet, şunda tane.
Ay harika bir tadı var. Bayıldım. Hmm.
Buranın dondurması ne güzelmiş.
Gerçekten öyle. Gidene kadar bir tane daha yeriz herhalde. Hadi şimdi denize.
Gem
Yüzme zamanı.
Soğuk muydu?
Biraz soğuktu.
Ben direkt gireceğim.
Tekrar deneyelim mi?
Anne ama şimdi
Evet, simitsiz olmaz.
e, şimdi de bilmiyorum.
Unuttuk simidini. Ama sen yüzme biliyorsun da ben korktuğum için simit takmanı tercih ediyorum.
Ya istemiyorum şimdi takmak.
Deniz biraz tehlikeli olabilir. Ben korkuyorum. Benim için takar mısın? Aa, ne eğlenceli bir şey bu. Evet, hadi yüzelim şimdi. Çok güzel. Aa, biraz soğuk mu? Aa, alıştım şimdi. Oh oh oh. Çok güzel. Hadi bakalım yüzme zamanı.
Şunları şuraya koyalım ki denizden şey olsun. Bunu alalım sadece.
Evet. Hadi sen de yüz kızım.
Tamam. Ben de burada yüzüyorum bak.
Evet. Simitini tak. Aa, çok güzel yüzüyorsun aslında. Hiç gerek yok simite. Aferin benim kızıma.
Topu atsana, topu at.
Hı, atıyor gibi yaptım ama atmadım. Topla yüzmek çok güzel oluyor.
Dur gel bak şurada top şey var. Top yeri var bak. Şuraya bak.
Hadi koyalım.
Şurada bir şey gördüm. Beyaz şeyler vardı. Bir tane şey vardı orada. Yüzebiliyordun. Hadi nereye gittin?
Evet. Buradayım anneciğim.
Tamam. Aa, bak şurada bir yıldız var. O ne?
Onun ne olduğunu bilmiyorum. Sen daha iyi bilirsin bu tarz şeyleri.
Ben de bilmiyorum ki.
Top nerede? Top gitti. Yakala topumuzu. Hah, aferin kızıma.
Aa!
Evet. Neden şemsiyemiz oraya gitti?
<laughs> Merhaba.
Güneşlenelim mi istiyorsun? Merhaba.
Merhaba, ben sizinle top oynayabilir miyim?
Tabii ki. Ha, çok güzel. Biraz top oynamak çok eğlenceli olacak. Hop. Hadi siz de atın. Hop. Harika. Bayılıyorum voleybol oynamaya.
Top nereye gitti?
Denize mi gitti acaba? Bakar mısın kızım? Ha, arkanızdaymış.
Hadi bakalım oyna. Anne.
Efendim anneciğim.
Uf ya, ne zaman ne zaman skuterımı alıp şey şey yapacağım?
E artık gidebiliriz. İstersen gidelim yavaş yavaş toparlanıp. Ne dersin?
Tamam.
Hadi topla eşyalarını. A V M'ye doğru yola çıkalım. Bu kadar yeter, denizde eğlendik. Çok yorulmaya gerek yok. Hem hava çok da sıcak. Evet.
Sonra da sinemaya gidelim.
Olur. Sen nasıl istersen.